Herkese merhabalar. Umarım çok sağlıklısınızdır. Yumurtanın Alzheimer hastalığından koruduğuna dair yeni bir çalışma yayınlandı Amerika'da. 1000'den fazla kişiyi 10 sene boyunca takip ediyorlar. Bunlar 65 yaş üstü insanlar ve 10 senenin sonunda %27'si Alzheimer hastalığını geliştiriyor. Daha sonra bu kişilerin günlük yumurta tüketimi, daha doğrusu haftalık yumurta tüketimi ile beyinlerindeki Alzheimer patolojisinin orantısına bakıyorlar. Haftada birden fazla yumurta yiyenler ve haftada 2'den fazla yumurta yiyenler hiç yemeyenlere göre beyindeki Alzheimer patolojisini daha az geliştirmiş. Bunu ortaya çıkartıyorlar. Burada bir maksimum limit söylememişler. Ben okuduğumda göremedim. Fakat genel olarak yetişkinlerin eğer bir kolesterol problemi ya da bir alerji durumu yoksa günde bir tane ya da iki tane yemesinde bir zarar görülmediği genel olarak sağlık camiasında belirtiliyor. Bu ne demek oluyor? Haftada aslında 7 ila 10'a kadar yiyebiliriz. Ama bir kolesterol durumu varsa haftada 3'ü geçmemenin faydalı olduğu söylenir. Özellikle yumurta sarısı nedeniyle, ama yumurta beyazını daha rahatlıkla tüketebilirsiniz. Dediğim gibi eğer bir alerjiniz yoksa. Yumurtanın içerisinde kolin denen bir madde var. Beynimizde çok önemli asetilkolin dediğimiz bir kimyasalın üretimine katkı sağlıyor. Asetilkolinin kolin parçası yumurta sayesinde beynimize girebiliyor. Peki asetilkolinin ne faydası var? Dikkat, konsantrasyon ve öğrenmede özellikle sinir bağlantıları arasında taşınan bir kimyasal. Bunun belirli bir düzeyde olması çok önemli. Lütfen bu dediklerimi unutmayın. Uygulamaya çalışırsanız çok sevinirim. Eğer bu size faydalı olduysa beğen yapıp yorum yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.